Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, hep bunu söylüyoruz zaten.
Bir ben söylemiyorum galiba.
Şimdi açalım.
Şimdi tanıtacağınız kutu nedir?
Ee, böyle bir kutu yani.
Örgü seti.
Evet.
Hmm.
Ne şapşadım.
Şöyle getirelim. Açalım bakalım neler var.
Açıyoruz. Bu şekilde.
Kullanım kılavuzu.
Evet, bu şekilde iğnelerimiz var. Tabii bunları bir büyüklerinizden yardım almalısınız.
Bakalım. Aynen.
Çünkü çok sivriler.
Biraz böyle.
Evet, öyle.
Evet.
Böyle iplerimiz var.
Mesela bizim bir büyüğümüz örmeyi denedi bu şekilde.
Evet.
Hatta ben de ona yardım ettim. Yani bunun tamamını ben örmüş.
Evet. Ablam denemiş, bu kadar yapabilmiş. Sanırım böyle doluya dolaya bir şeyler çıkıyor.
Evet, bu şekilde.
Evet, bunlar örnek vermiş.
Atkı falan, şapka falan. Normalde annem bana bere yapıyordu.
Yarıda mı kaldı?
Evet.
Şimdi çıkaralım o zaman arkadaşlar bunların etiketini.
Böyle çok da yumuşak.
Şurada göstereyim.
Böyle bunların etiketini gösterelim önce.
Evet. Şöyle etiketler, evet.
Girls yazıyor. Böyle işte kolayca çıkartıp kolayca da bu şekilde takabiliyor.
Çıkaralım. Evet, takılabiliyor. Takılabiliyor demek istedim yani.
Bu kutuyu sevdiniz mi?
Evet.
Evet.
Kesinlikle öğren öneriyoruz.
Evet.
Peki.
Ay.
O zaman kapatalım kutumuzu. Teşekkür ederim.
E, biz öremediğimiz için özür dileriz. Böyle e, siz de bir büyüğünüzle örebilirsiniz.
Aynen, büyüklerimizden yardım alarak yapabiliriz. on yaşından sonra da kendimiz yapabiliriz. Çünkü iğneler var.
Evet.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.